Kalbim acıyor. Her geçen gün gücümün azaldığını hissediyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bir karar verdim ve artık geri dönmek ve yeniden hata yapmak istemiyorum. Yeniden yıkılmak istemiyorum. Her gece dua ediyorum. Allah'ım içimden bu sevdayı al. Onu kalbimden atmama yardımcı ol diye. Keşke hep gündüz olsa. Geceler karanlık, soğuk. Dayanmak çok zor. Tek başına uyumak çok zor. Gündüz kalabalığın içinde kendimle beraber kayboluyor acılarım. Ama geceleri büyüyor yeniden yalnızlığım. Aydınlık içimdeki karanlığa son verecek. Acılarımı dindirecek aydınlık istiyorum.
Anne bu ne güzel yalı ya. Hayran kaldım.
Bir eşi yok kızım. Çok güzel bir yalı. Asıl Mehmet Fikri'yi nasıl buldun onu söyle. Beğendin mi?
İyi bir adama benziyor. Beğendim. Bunların hepsi antika değil mi?
Evet kızım, hepsi servet değerinde.
Belli belli. Bunlar çok varlıklı insanlar.
Bizim aklımız almaz kızım. Kim bilir ne kadar paraları var. Bir dolu mülk, holdingler, fabrikalar. Ahaha! Büyük halam nasıl? Sağlığı yerinde mi? Pek özledim halacığımı. Bir başına ne yapıyor bir çare?
İyi anneciğim. Çok selamları var. O da seni çok özlemiş.
Telsiz telefonu arıyorum Dilruba Hanımcığım. Yerinde yok, haberiniz var mı nerede?
Aa, burada yanımdaydı. Buyurun cancağızım.
Böyle yanınızda taşımayın oradan buraya. Şarjı biter değil mi ama?
Adı üstünde telsiz telefon. Bunun için yapılmış. Her çaldığında telefona koşmayalım diye.
Siz yerine koyun işiniz bitince, olmaz öyle şey. Koca yılda telefon peşinde mi koşacağız bu saatten sonra?
Böyle bir boy da yerin altında var bunda. İşi gücü bana laf çarpsın.
Benim bildiğim Dilruba bunu çiğ çiğ yer. Hem de hiç zorlanmadan.
Gümüş, kızım. Nasılsınız merak ettim.
Nasıl olalım anneciğim? İyiyiz. Melek uyuyor. Ben de kahvaltı ettim işte.
Aman gözümle görsem inanmam. Bir gün oturdun mu o masaya? Ağzına bir lokma aldığın mı var?
Vallahi yedim anneciğim, merak etmeyin beni.
Ye evladım ye. Emzikli kadınsın sen. Kendin için değilse bile yavrun için yemelisin.
Biliyorum anneciğim.
Gümüş, Meleği de al gel. Evde kimse de yok, sıkıldım. Sizi özledim. Bir de çok lazımmış gibi Dilruba'nın kızı geldi. Bütün gün onlarla beni yalnız bırakma.
Dilruba Hanım'ın kızı mı geldi?
Evet, tıpkı anasına çekmiş. Hadi kızım, bekliyorum.
Yok anneciğim, gelemem. Biliyorsun yeminliyim. Vallahi hem işlerim de var, çalışmam lazım.
Ne yeminiymiş bu böyle? Böyle saçma yeminler edilmez kızım. Nasılsa geleceksin buraya. Ömür billah böyle kalacak değilsiniz ya. Hah, Mehmet'ten çekiniyorsan çıktı o. Arkadaşlarıyla buluşması mı varmış? Ee, üniversiteden arkadaşları mıymış ne?
Anneciğim tabii ki buluşacak, hayat devam ediyor. Artık özgür bir erkek o.
Uzatma ama artık kızım, bak yine üzüyorsun beni.
Yok anneciğim gelemem, çizim yapmam lazım benim. Sonra görüşürüz annem, tamam mı?
Peki sen bilirsin. Görüşürüz kızım ha. Torunumu öp benim yerime.
Öperim anneciğim. Aşkım, kuzum, uyku sersemi misin sen? Uyandın mı aşkım? Uykucu kızım benim. Oy oy oy. Oh. Oy mis gibi de kokarmış. Emziğin mi düştü? Emziğin mi düştü kuzum? Bak ne güzel bir gün. Anne de çalışmıyor. Gezelim mi aşkım? Ne güzel kokuyorsun. Bak ne kadar güzel bir gün. Anne de çalışmıyor. Bugün beraberiz. Gezelim mi? Ha kuzum? Gezdireyim mi seni aşkım?